Ankara Üniversitesi Afet Yönetimi Uygulama ve Araştırma Merkezi AFAM tarafından Afet Risklerine Dirençli Üniversite Paneli düzenlendi. Rektörlük yüzüncü Yıl Salonu'ndaki program, Şanlıurfa Milletvekili Profesör Doktor Abdurrahim Dusak, Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, AFAD Başkan Yardımcısı Önder Bozkurt, Pursaklar Belediye Başkanı Ertuğrul Çetin, kamu kurumları, belediyeler ve sivil toplum kuruluşlarıyla itfaiye ve arama kurtarma ekiplerinden temsilcilerin katılımıyla gerçekleşti. Program, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından açış konuşmalarıyla başladı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, çok güzel bir ülke olan Türkiye'nin aynı zamanda bir afet ülkesi olduğunu vurguladı. Ünüvar, afetlerde risk yönetiminin yanında süreç yönetiminin de önemli olduğuna dikkat çekti.
Biz krizleri çok iyi yönetiyoruz ama süreci iyi yönetemiyoruz. Süreci yönetmemiz gerekiyor. AFAD Başkan Yardımcısı risk yönetimi dedi. Ben rektör olarak süreç yönetimi diyorum. Süreç yönetimini iyi yaparsanız o zaman hakikaten e, krizlerle daha az karşı karşıya kalırsınız. Biz belki afetleri önleyemeyiz, belki depremleri önleyemeyiz ama depremde nasıl hayatta kalacağını, nasıl ayakta kalacağını öğretebiliriz. Onun için çabamızın hep böyle olması gerektiğini düşünüyorum.
AFAD Başkan Yardımcısı Doktor Önder Bozkurt ise riski azaltma, hazırlık ve planlama safhalarıyla ilgili bir araya geldiklerini aktardı. Bozkurt, yanlış değilsem üniversiteler bazında ilk defa afete dirençli üniversite sloganını kullanıyoruz. İnşallah diğer üniversitelerimize de örnek olur ifadelerini kullandı. AFAM Müdürümüz Doktor Öğretim Üyesi Nehir Varol da Türkiye'nin afet risklerine açık bir ülke olduğuna işaret ederek amacımız bunları riske dönüştürmeden ya da en az zararla atlatabilmek dedi. Varol bu kapsamda afet risklerine dirençli Ankara Üniversitesi sloganıyla yola çıktıklarını ve bu çalışmaları birkaç yıldır sürdürdüklerini kaydetti. Açış konuşmalarının ardından panele geçildi. AFAM Müdürümüz Doktor Öğretim Üyesi Nehir Varol moderatörlüğünde gerçekleşen panelde AFAD Eğitim Daire Başkanı Recep Şalcı, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Afet Koordinasyon Daire Başkanı Emrah Süme, Ankara Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanı Levent Çeri, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Kıdemli Uzmanı Doktor Aybike Açıkel, Ankara Büyükşehir Belediyesi Afet Dairesi Başkanı Özkan Erel, ANDA Başkanı Okan Tosun ve AKUT Yönetim Kurulu Üyesi Tugay Yılmazberk, afet riskini azaltmaya yönelik yapılması gerekenlerle ilgili katılımcıları bilgilendirdi.
Panelin ikinci oturumunda ise Merzifon Belediyesi İtfaiye Afet İşleri Müdürü Yetkin Aydıner, A R F F Derneği Başkanı Remzi Aytin, Üniversitemiz Beypazarı Meslek Yüksekokulu Öğretim Görevlisi Murat Göroğlu ve Ankara İtfaiyesi'nden Ferhat Kabadayı yangın güvenliği konusunda sunumlar yaptı. Rektör Ünüvar program sonunda panelistlere teşekkür belgelerini takdim etti.